Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeniden bir kutu açma videosuyla karşınızdayım. Ve yine yanımda benim tatlı kızım Zeynep var.
Evet, ben varım gene burada.
Ee, Zeynep'ciğim şimdi yine kutu açma videosu yapacağız.
Tamam.
Bakalım ilk önce kaç tane kutu açabiliyoruz.
Bakalım.
Bakalım.
Altınları saymıyoruz.
Ee, bir buradan, iki, üç, dört,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane kutu açacağız.
dokuz, on. Kutu, evet.
Yalnız arkadaşlar uzun zamandan beri e, ne kadar kutu açtıysak ne bir karakter yakalayabildim, e, ne de böyle bir hani aksesuar yakalayabildim.
Ne aksesuar ya da yıldız gücü.
Yani oyunun herhalde bana bir garezi var, bana hiçbir şey vermiyor.
Supercell vermiyor bir şey, trollüyor.
Evet ya, bu Supercell bizi kandırıyor herhalde, değil mi Zeynep?
Altı yazıyor, aksesuar çıkıyor.
Ha, hiç karakter çıkaramadık ya.
Trollüyor bize.
Karakterlerimiz kaç?
Hele bir de sekiz olsa.
Ee, savaşlarım yirmi üçten öte gitmedi. Bu savaşlar e, yirmi üç tane karakter, nereden baksana bir buçuk ayda yirmi üç karakter. Bir tane bile karakter çıkmadı. İnşallah şimdi şanssızlığı kırarız.
Aksesuar bile çıkmıyor.
Zeynep'in o uğurlu elleriyle kutu açmaya başlayalım. Ee, kutu açtıktan sonra bakacağız artık. Ee, evet Zeynep, başlayalım mı?
Evet. Başlayalım.
Tamam. Evet, şimdi o güzel ellerine kutu açmaya başlayalım bakalım.
Tamam. Büyük kutumuzu açtık.
Büyük kutudan başlayalım. Yavaş yavaş açalım ama tadını çıkaralım.
üç yazdı.
üç. Hadi bakalım, yavaş yavaş aç bakalım.
Hadi bakalım. dokuz. Ne işte çıkmadı.
Hmm, tüh. Büyük kutudan zaten çıkmıyor, çıkmıyor ki bize. Geçen sezonda kaç tane açtık? Belki yüz tane açmışızdır, hiç çıkmadı.
Oo.
Şimdi altınımızı alalım.
Zaten bunu saymıyorum.
Evet. Evet, şimdi büyük, bir tane daha büyük kutu.
Bir tane daha büyük kutu.
Yine üç.
üç yazdı. Belki çıkar. Ama çıkmayacak.
Çıkmaz Zeynep ya.
Çünkü büyük kutu hatırlıyorsunuz on tane mi on üç tane mi kutu açmıştık.
Çıkmıyor ya.
Hiçbirinden bir şey bile çıkmadı.
Evet. Evet.
Mega kutu.
Oo, mega kutu. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım mega kutu. Hadi. Hmm, bundan da çıkmadı.
<laughs> Ama belki gelecek hafta başka bir mega kutumuz daha olur.
Bu, bu Supercell hakikaten bize bir garezlik yapıyor ya.
Troll. Trollüyor bize.
Trollemiyoruz. Bize bir zoru var herhalde. Bize hiçbir şey vermiyor. Mega kutudan bile vermiyor ya.
Bize bir sıkıntı. Oo iyi iyi.
Sprout'u geliştirebileceğiz.
Ama bir kutularımızı bitirelim.
Evet, hadi bakalım.
Savaş kutusu. Zaten bunlardan bir şey çık çıkmaz.
Binde bir nadiren tutturuyor.
Yani
Sen de mesela savaş kutusundan çıkmıştı ya.
ne?
E, Bibi mi çıkmış savaş kutusundan?
Savaş kutusu değil.
Neyden çıkmıştı?
Büyük kutudan çıkmıştı.
Büyük kutudan. Ha, taşımızı da alalım.
Bakalım kaç taşımız var. Oo!
seksen bir. Bir tane mega kutu açabiliyoruz aslında.
Açalım mı?
Dur bakayım, kutularımız bitsin. Belki bir sürpriz olarak bir mega kutu daha açarız.
Belki ama.
Yavaş yavaş, yavaş aç bakalım.
Ems.
Yine bir şey çıkmadı.
Hı hı, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Aç tamam. Aç gitsin. Aha.
Oo, üç tane karakter geliştiriyoruz.
Evet. Hadi bakalım. Hadi bu Supercell yap bir güzellik ya.
Aynen Supercell.
Bir güzellik yap. Yok.
Supercell diyelim <laughs> bence biz.
Ee, aynen. Süpürsel de gitti ya.
Supercell diyelim de versin.
Ee, süpürdü gitti ya. Her şeyimiz gitti.
Supercell.
Hala bir şey vermedi.
Supercell bir şey var. Supercell. Üf üf.
Yani hiçbir şey vermedi. Hadi bakayım. Bunu kimle değerlendirelim Zeynep?
Güç puanı.
Dur bakalım. Düşük seviye kim var bizde?
Kim var?
Ee,
Bakıyoruz.
bakalım.
<laughs> Hepsi yedi yani.
Sen sence yok, yedi değil, altılar da var aşağıda.
O zaman şu bu. Bak e, Emz de altı.
Bu sence hangisine verelim? Sen ne dersin?
Ben sekiz bit yapalım. sekiz bit çok güçlü.
Tamam, sekiz bite ver o zaman. Hadi bakalım.
Tamam. Verdik. Bakalım. Güçleniyor mu? Hayır.
Yok, güçlenmedi. Evet, büyük kutudan devam.
Bir kaldı. Bu arada ben yetmiş oldu zannettim taşı ama daha fazlası oldu. Bakalım bir şey çıkacak mı? Çıkmadı.
Hı, aha, yükselme. Yükseldi.
Ah tamam.
Hadi bakalım. Evet, savaş kutusu.
Son iki tane şey.
Bir de bakıyorsun savaş kutusundan çıkmıyor mu?
Çıkmaz.
Hı, çıkmadı.
Bir de düşünsene savaş kutusundan Leon çıkıyormuş.
Hmm, devam.
Harika olmaz mıydı baba ya?
Hmm, çok güzel olurdu ama oyun bize bir süpürsellik yapıyor.
Maalesef.
Yok.
Süpürüyor gidiyor şeyleri.
Süpürdü bütün kutularımızı, hiçbir şey yok. Aha.
Aa, bonus.
Ne verdi acaba? Oo, iki yüz tane jeton.
Jeton.
Evet, şimdi e,
Aa, baga girmiş.
niye?
Bilmiyorum. Baksana ayakları dışarı çıkmış.
Allah Allah. Bak mı oluyor bu?
He bak olmuş.
Allah Allah. Şimdi dükkana bir girsene Zeynep.
Neden oldu anlamadım.
Dükkanda bakalım şey var mı?
Bak bir.
O yıldız puanlarımızda alabileceğiz mega kutu var mı?
Yok.
Yok. O zaman e, senin şansına ne yapalım?
Ne yapalım?
Gel bakalım geri. yüz otuz dokuz jeton şey elmas. Maalesef bizde de yüz otuz dokuz tane yok. Ama ha bak altmış ama bu, bu diğerine bak bakalım.
Ama bak buradan mega kutu açabiliyoruz. Açalım mı?
Diğeriyle bunun şansı ne kadar? Yok yok yok.
Buraya mı?
E, dükkana gel yine.
Ha.
Şu düz.
Yok bak ileride bir tane daha var ya seksen bir şeye.
Yok bu olmaz.
seksen elmasa.
seksene. Hı. Bir dakika bir şeye bakalım bir.
Aralarında hiç fark yok herhalde. Dur.
Efsanevi çıkma oranı sıfır virgül
sıfır virgül bin yüz on.
Hı. Yıldız gücü çıkması sıfır.
Peki diğerine gel bakayım. Diğerindeki nasıl? altmış olan var ya.
Tamam, buna gelelim.
Ona bakalım.
Onun oranını ama.
Onun oranına bakalım.
Tamam bakalım. Evet, aynı galiba. Aynen aynen.
Aynı. O zaman bundan açalım. Hadi senin şansına bir de bundan açalım.
Bunu mu açalım?
Hadi.
Tamam.
Hı hı.
Boşuna açmışız.
Boşuna açtık. Evet.
Yani gidip şeyden açabilirdik.
Neyse yapacak bir şey yok.
Bir şey olmaz.
O kadar taşımız vardı. Onu da harcadık.
Keşke harcamasaydık.
Olsun. Yine biriktiririm ben.
Max.
Max de yükseldi. Hadi bakalım.
Şey yapalım mı? Karakterlerimizi güçlendirmeye güçlendirelim mi videoda?
Güçlendirelim. Hadi bakalım Zeynep.
Tamam hadi.
Dört tane karakterimiz var. Güçlendir bakalım.
Tabii altınımız yeter. İlk önce sekiz bitirmek. Tamam. Bir seviye. Aa bir dakika.
Onu da şey aç, bu aksesuar açıldı.
Aksesuarı açıldı.
Evet şimdi.
Şimdi pen. Tamam. Şimdi o. Seni bir güçlendirelim. Şimdi.
Oo sekiz seviye oluyor.
Aynen. Oo, bunun son seviyesi kaldı.
Yok on seviye. iki seviye daha kaldı.
Hayır baba, son on seviye değil dokuz seviyede bitiyor.
Dur on, on seviye on.
Bakalım.
on seviye.
Yok olmadı.
on seviye Zeynep biliyorum ben.
Tamam.
Tamam. Artık videomuzu sonlandıralım.
Evet.
Arkadaşlar yeni yine bir videonun sonuna geldik.
Evet.
Gördüğünüz bir sürü paket açtık ama Supercell'in hakikaten bize bir garezi var.
Aynen.
Bize hiçbir şey vermek istemiyor.
Aynen.
Ee, inşallah yeni videoda diyelim. Yeni videoda inşallah.
O yüzden zaten boşu boşuna taşımız bitti.
Evet. Artık olsun. Canımız sağ olsun. E, iyi, e, eğer izlenmelerimiz artar da para kazanabilirsek e, hani
Yani. Evet. Er, belki taş.
belki daha çok açarız. Yani inşallah sizlerin desteklerinizle iyi bir yerlere geliriz.
Belki aynen. Yani.
Destek, desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar.
Aynen.
Kendinize iyi bakın.
Abone ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Yorum yazmayı da unutmayın. Hoşçakalın.